Sprey miksiyon kullanıyorum. Bunu sıkıyorum. Her yerine güzelce ve beklemiyorum. Yani bekleme sürem üç dört dakika. üç dört dakika.
Evet, sadece şöyle biraz çekmesine. Ee, bu e, geçen defa da e, çalıştık varakla, hani rulo, e, folyo varakla çalıştık.
Ha, rulo varak, folyo, folyo varak.
Yalnız e, çok güzel, çok beklememek de iyi e, bunu.
Şimdi buna biraz evvel ben e, sıkmıştım.
Şu anda böyle e, yapış yapış.
Yapış yapış, çünkü bunun yapışkanlığı sıkıyoruz, hemen üç dört dakika sonra çalışabiliyorum ama e, yaklaşık bir saatte bu yapışkanlık ve devam ediyor.
Bunun üstünde ne var? Bir tane midye kabuğu.
E, midye kabuğu var bunun üzerinde.
Aa, çok güzelmiş, çok iyi fikirmiş.
Bir de küçük bir püf noktası var. Ben bu çorabı buraya koyuyorum. E, biri görüyor, bu burada mı kalacak diye geri <laughs> alıyor. Halbuki bu işin çok olmazsa olmazı bu kadın çorabı.
Ha, kadın çorabıyla.
Evet, onunla parlatacağım.
Ha, bunu bilmiyorum.
Onunla parlatacağım.
Evet, be- bezle yapıyorduk da şeyle olmuyordu.
Şimdi bakın, bol bol varak kağıdını ürünün üstüne koyuyorum.
Çok zevkli bir çalışmadır. Çok zevkli. Bilenler e, bilir. Zor bir şey değil.
Çok kolay.
Erkekler de yapabilir. Evet.
Çok kolay bir iş. Her e, şimdi evlerde atıl kalan kesme kristal vazolar var.
Ah, çok güzel oluyor.
Onlara çok güzel e, vazolar
E, e, Gül, yapalım mı bunu?
olur.
E, ben de öyle bir vazo getireyim.
Ben bulamadım. Aslında öyle bir şey üzerine çalış.
Var, sana nerede olduğunu söyleyeceğim.
Tamam.
Nerede olduğunu söyleyeceğim. Seyircilerimize de yazarız. Çok da uygun fiyatlı oluyor. Ben e, Ferhan'ın nişanında e, almıştım.
Evet.
E, yapmaya vaktim olmadı. E, hani şey yapayım istemiştim ama olamadı. Öyle kullandım. Şimdi benim evimde duruyor. E, varak olsa çok daha güzel duracak.
Evet.
İçinde mum yakmak için hani yılbaşı sofralarında içine mum koyabilirsiniz, çiçek koyabilirsiniz. Çok çok güzel duruyor.
E, düz yerlere düz koyarken, girintili çıkıntılı işte o vazo falan gibi bir şey yaparken böyle buruşturarak alıyorum. Onun üzerine koyuyorum.
Hmm.
E, gerçek varak ustaları mobilyalarda bunu yedi defa üst üste yapıyorlar.
Öyle mi?
E, bir kere değil, yedi defa üst üste yapıyorlar ve tok bir görüntü elde ediyorlar.
Ee, bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Ben e, bir tane bir koltuk e, yaptım. Bir kitap kapağı olacak bu koltuk. Eski antika bir koltuğu aldım. Kapattım. Bir kitabımın kapağı olacak, bir kitap olacak. Ee, inşallah olacak. Kitabımın kapağı olacak bu. Ee, veya onu sahneye taşırsam onun da sahnedeki dekoru olacak. Şeyle yaptık, sprey, e, Dore spreyle yaptık. Fakat zaman içinde onda böyle bir yapışkanlık oldu.
Ya kullandığımız, yani ben onu mobilyacıya yaptırdım. Ya kullandığımızda bir şey oldu, onu bundan tekrar kaplayabilir miyim?
Evet, bundan kaplayın o yapışkanlık, o e, sıktığınız e, işte sprey e, metalik boya var ya, altında daha önceden bir vernik varsa onu zaman içinde reaksiyona girdi ve yumuşattı.
Ha, işte.
E, üzerine varak kaplayarak e, çok kolay olayı bitirebilirsiniz.
Yani burada olmazsa olmaz şey şimdi Gül yapıyor. Çok zevkli bir çalışmadır. Bakın şu fırça kuru fırça değil mi Gül? Onları da anlat.
Evet evet, kuru ve sert kıllı bir fırça. Buradaki fazlaları e, almaya çalışıyorum. Bakın süpürüyorum.
Şimdi hediyelik şeyler yapanlar, standlarda e, satanlar veya birbirimize e, hediye yapacağımız şeyler için çok güzel Gül'ün bu çalışması.
Karton kutuya bile çok güzel oluyor varak.
Evet.
Bakın böyle,
Şimdi benim dediğim demin kavanoza topladığımız, mesela şunları asla biz atmıyoruz. E, alıyoruz oradan, koyuyoruz.
evet alıyoruz.
Evet.
İşte kadın çorabı.
Barış gördüm, Barış. Barış sen mi Burak mı? Kim e, şey çorabı buradan demin alıyorlar.
iki üç kişi.
Çorap kaldı burada, çorap kaldı <laughs> alıyorlar buradan. O da diyor ki ya almayın diyor.
Ah. Bakın kadın çorabıyla çok kolay hem parlatıyorum hem bu küçücük tanecikleri boşluklarda bir yerler varsa oralara yerleştiriyorum.
Ya.
Varak sevgi ister. Ee, sevgiyle parlata parlata güzel bir şey ortaya çıkar.
Ustalar yedi sekiz kat mı yapıyor dedin?
yedi sekiz kat yapıyorlar e, mobilyalarda. O hani çok güzel mobilyalarda yedi sekiz kat yapıyorlar ve varağın altına, hani ben hata göstermesin diye altın dedim.
Hmm. E, evet.
Onlar böyle kiremit tonunda e, bir renk e, atıyorlar. Onun üzerine yapıyorlar. Hani varağın şimdi hanımlar e, şeyden rahatsız oluyor. Aman aralarından işte siyahlar veya alttaki renk gözüktü. Halbuki o bir güzellik, bir e, etki veriyor.
Hı hı. Evet. Şuna ne yapacağız?
Ona da varak yapacağım ama sonra da eskiteceğim.
Hmm.
Bunu da eskiteceğim, onu da eskiteceğim. Çünkü herkes bu kadar parlak e, bir şeyden hoşlanmayabilir. Eskitilmiş.
Evet, biraz bir tık eskitilmesi çok güzel oluyor. Yalnız midye e, Trabzon'dan deniz kenarından sabah bizi bir e, etkinlik için gitmiştik. Deniz kenarından koca bir şey dolusu midye getirdim. Ama bir koku, bir koku. E, çok sardım, çok sardım. Sonra günlerce onu sirkeli, karbonatlı suları değiştire, değiştire, değiştire. Bu özellikle bu istiridye türü, midye hani içi de şeyi olanlar.
Hı hı.
Ee, sonra iyice havalandırdım, havalandırdım. E, günler sonra o koku çıktı. Şimdi bir şey çocuklarla bir etkinlik yapacağız onunla. Ay Gül çok güzel oldu.
Değil mi?
Bu midye burada o kadar güzel bir şey oluştu ki şöyle göstereyim.
Bakın ne kadar kolay.
Hele eskittiğimde daha motifler ortaya çıkacak ee, ve daha şık duracak.
Evet.
Buna da sandalyeye yaptığım gibi bir kolay transferle e, bütünlerim. Bakın düz yere de düz düz koyuyorum. Şimdi sıktım daha yapıştırıcıyı e, ve yapabiliyorum çok çabuk.
Evet. Evet. Çok çabuk. E, aslında eskiden kaç dakika beklerdik?
Çok beklerdik. Yani yaklaşık bir iki saat beklememiz gerekiyordu. Bir de e, tabii bazen sürme miksiyonda kullandığımız yerler e, oluyor. E, orada hanımlar bir şeye dikkat etmesi gerekiyor. Akıntı kalmamalı, işte bunun aralarına o yapıştırıcı dolmamalı filan gibi. Ama spreyle çok kolay artık her şey.
Evet. Çok güzel. E, şimdi reklama gidiyoruz. Reklamda sen de e, bu çalışmayı yaparsın.
Evet.
Reklamdan sonra Gül Özdoğan e, devam edecek. E, evet. Hadi o zaman e, gidelim. Şahane şeyler. Biz burada bir kaptırmışız reklamda. E, Gül Özdoğan, çok güzel bir şey oluyor. Şimdi söylemek istiyorum. Bir tane e, pasta altlığı yapıyor. Bir tane de bu ne kutusu olabilir?
Ku-, takı kutusu olur, şeker kutusu olur.
Takı kutusu. Evet, e, ne isterseniz çok amaçlı bir kutu. E, bunları hediye ediyoruz izleyicilerimize.
Evet.
E, biz Gül Özdoğan'a isimleri bildireceğiz. O size kendisi gönderecek. Şimdi bunu da aynı şekilde kapladık. Yine çorapla böyle sildi, temizledi. Çok da güzel yaptı.
Evet.
E, hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi, e, ziftle, e, bu kutuyu eskiteceğim. Ama burada da ziftle bunun üzerine bir doku yapacağım.
Hadi.
Bunu çok saran var. Kolay transferimi alıyorum.
Ay, ne diyorsun?
E, objemin üstüne yapıştırıyorum.
Bu olaylar da bu hale geldi.
Değil mi?
Evet.
Kolay oldu her şey. Sonra su ile ıslatıyorum.
Seninkiler de öyle miydi? Ee, o kolay transfer miydi yaptıkları?
Nasıl? Evet, o da kolay transferdi ama
Ay, şuna bayılıyorum. Pek çok sehpanızı, masanızı, sandalyenizi bu şekilde e, yapabilirsiniz.
değil mi? Evet. Yeni, yenileyebilirler.
Eskiden böyle ha, hatta hala çocuklar için çıkartmalar falan var, böyle yapıştırıyorlar.
Tabii. Evet, onlar da olur. Bu şekilde ıslatıyorum. İyice bastıra bastıra. Elimle sağ sol döndürüyorum. Bakın oynamıyor. Demek ki biraz daha yapmam gerekiyor.
Evet, evet, çocuklara falan böyle hani dövme diye çıkartma yapılıyor ya, böyle uyduruk.
Evet.
Ama birkaç gün kalıyor. Aynı şekilde çocukken de e, biz çocukken bu çıkartma olayı çok vardı.
Bakın varağın üstünde ne kadar güzel oldu.
Bir dakika. Bakayım. Vay vay. Bu hediye geliyor birinize. Haberiniz olsun.
Evet.
Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Bunu şimdi ziftle mi şey yapacağım?
Şimdi bakın ziftle bir şey yapacağım. Burayı eskitmeden evvel. Biraz fırçama zift alır.
Bu zift, zift olarak böyle var mı?